Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? iki bin yirmi ikiden herkese günaydın diyoruz. Yılbaşı geçti. Şimdi en güzel an. Hediyeleri açma vakti. Evet, şimdi Mira'yı çağıralım ve çok merakla beklediği hediyelerini birlikte açalım. Mira!
Geliyorum.
Koş bakalım.
Bugün mü açacak?
Evet. Evet, en güzel anımız geldi çattı. Kaç aydır bekliyoruz. Gerçekten kaç aydır. Epeydir bu hediyeleri biriktiriyorum ben. Ve Mira'ya göstermedim. Şimdi sırayla açalım bakalım.
Hemen açacağım.
Kimisi Mira'nın, bazısı da Deniz'in. Şöyle önünü biraz açalım da görünsün.
Arkadaşlar biz denize akülü araba almıştık, sürmeli akülü araba.
Akülü değil. Uzaktan kumandalı bir tane ona bir araba aldık.
Evet.
Bir tanesini açmadan söylemiş olduk şimdi.
Ama daha nasıl hareket yaptıklarını bilmiyorlar.
Evet, biz de bilmiyoruz daha, henüz takmadık. Hadi aç bakalım.
Ama bir tane hareketini ben biliyorum. Nasıl açıldı?
Şöyle yırtarak açabilirsin.
Şurada da var bandı. Bantını
Banta gerek yok. Bak şuradan ek yerlerinden
Heh.
açabilirsin. Evet. Aa, ilk hediyemiz Deniz'e geldi.
Denize.
Deniz'i şu an yanımıza almadık. Her şeyi katıyor birbirine çünkü. Onunla biraz video çekmek zor oluyor.
Hadi şimdi açalım.
İlk hediyemiz Deniz'e çıktı. Bunları birazdan Deniz'e biz gösteririz.
Açabilir miyiz acaba?
Şöyle açabiliriz.
Bak, bakalım, çok merak ettim.
Evet, şöyle böyle puzzle'lar var ona.
Bakalım.
Sayılar. Şimdi teker teker hepsini de yapmayalım ki.
Ne söyleyeyim?
Sadece söyleyelim.
Hadi gösterelim.
Sayı. Burada meyveler puzzle'ı var. Böyle yerine koymalı.
Burada sayılar
Sayılar.
ona kadar, kaça kadar sayı?
on, dokuz ve sıfır var. dokuza kadar ve sıfır. Orada çiftlik hayvanları,
Hayvanlar. Burada vahşi hayvanlar.
orman hayvanları.
Burada da şekiller.
Burada da şekiller ve renkler var. Evet, birinci hediyemiz Deniz'e.
Bunu bakalım.
Bunu kenara koyalım. İkinci hediyemiz bakalım kime çıkacak? Çok merak ediyorum.
Acaba bunda ne var? Kimin olabilir?
Aç bakalım.
Bana!
Evet, bunu çok merak ediyorduk. Bu bir Popit oyunu.
Açabilir miyiz? Açabilir miyiz? Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Şöyle yırtalım.
Ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum. Açalım.
Bunu sonra oynarız. Şimdi oynamaya beklemeyelim de içinde zarları.
Sadece anlatacağım. Bunu çok severek aldım. Bunu çok sevdim.
Evet.
Bakın şimdi böyle annemle karşılıklı oynayacağız. Burası ve burası anneme ait, burası ve burası da bana ait. Böyle zarı. Şimdi diyelim ben başladım. Böyle atacağız. beş dört çıktı. Buraya beş tane basacağım. Sonra dört basacağım.
Böyle en son bitiren kazanıyor mu, bitirmeyen mi kazanıyor?
Daha hızlı hep herkesin popitleri daha, kimin daha popitleri daha hızlı sönerse o kazanıyor.
Hmm, güzelmiş. Bununla bir oyun oynarız o zaman. Evet, senin birinci hediyen çıktı.
Şimdi bu.
Onu da kenara koyalım. Şimdi onu açalım bakalım. Ne varmış? Aa, bu Canan teyzesinden Mira'ya doğum, ay doğum günü diyorum, yılbaşı hediyesi.
Canan teyzemden bana. Çok sevdim, çok sevdim, çok sevdim. En sevdim.
Mira'nın,
Arkadaşlar Deniz benim bir tane böyle yuvarlak bir tane kasemi kırdı. O yüzden bana Canan teyzem tabak aldı.
evet, Elsa'lı yemek takımı vardı Mira'nın.
Ama bir tane ki tabağını kırdı.
Allah, şimdi de ben kırıyordum. Böyle
Böyle bir tane tabak var. Bir tane böyle büyük.
bu sefer Elsa'lı olsun dedik ve Elsa'lı aldık. Sen de onu göster. Şöyle. Mira'nın çünkü Barbie koleksiyonu var biliyorsunuz arkadaşlar.
Elsel, elsel mi? Elsel mi? Var.
Elsa'lı vardı eskiden. Yenisinin Elsa'lı değil de Barbie'li olmasını istedik.
Evet, çok sevdim.
Evet. Mira'nın ikinci hediyesi de çıktı.
Bu nedir? Küçük bakalım.
Bakalım.
Küçüğe bakalım. Küçük ne? Küçük bir şey. Küçük bir şey. Ne acaba?
Yırtarak açabilirsin.
Küçücük bir şey. Bu ne?
Çek şöyle.
Küçük. Aa, saat Poppy.
Evet, bileklik popit. Şöyle gösterelim.
Çok güzel.
Bileklik şeklinde popit. Mira popitleri çok seviyor.
Evet, bir tane, üç tane Poppy'm var şimdi. Kaç oldu?
Kaç oldu?
Beş.
beş.
Beş oldu.
<laughs>
Beş oldu. Beş, beş.
Evet, şimdi bunu açalım bakalım. Bunda ne varmış? Senin üçüncü hediyeni de koyduk.
Şimdi bir tane hediye çıktı.
Deniz'e hala bir tane çıktı.
Bakalım bu ne?
Şöyle açalım.
Hmm, nereden açacağımı bile şaşırdım. Aa, Deniz'in akıllı arabası.
Uzaktan kumandalı arabası. Evet.
Evet.
Bunu çok merak ediyoruz. Nasıl takla falan atıyormuş.
Açalım mı?
Pili yoktu galiba onun. Ona pil takarız, öyle gösteririz Mira sonra.
Tamam ama evde pilimiz var büyük.
Evet, onu sonra bakarız. Deniz'in ikinci hediyesi de çıktı. Bunu aç bakalım. O neymiş onu ben de görmedim.
Hı. <gasps>
Neymiş?
Ayakkabı!
Aa, bakayım. Aa, yazlık. Bunları kim aldı sana?
Galiba babam.
Babandan galiba. Evet.
Babam hiç almamıştı bana hediye. Bir deneyeceğim.
Hmm, güzelmiş. Yine Elsa'lı tabii ki. Ben artık Elsa'dan vazgeçelim diyorum ama hiç vazgeçmiyor. Babası da ona bütün Elsa'lı ne görüyorsa alıyor.
Çok sevdim. Bu çok güzel bir ayakkabı.
Oldu mu? Tabii Mira orada görünmüyor.
Oldu ama bunu bir tek çorapsız giyebilirim. Çünkü çorapla ayağımı sıktım.
Sıktı mı? Tamam, geç, sonra bakarız ona. Olmazsa değiştiririz.
Bakın arkadaşlar.
Orada göster bize.
Nasıl?
Şurada sandalyenin üstüne koy ayağını.
Şöyle göstereyim.
<laughs>
Böyle.
Evet. Tamam, hadi in bakalım.
Arkadaşlar şöyle bakar mısınız? Ho ho. Ho ho.
Çoraplarını da gösterdik. Ho ho çoraplarımız.
Evet şu. Şunu bir çıkartayım ayağımı sıkmadan.
Evet, Mira'nın üçüncü ayakkabısı, ay üçüncü ayakkabısı diyorum ne?
<laughs>
Dördüncü hediyesi de açıldı. Bunu açalım şimdi, ne var?
Bunda sert bir şey var. Şöyle. Aa, hikaye kitabı. Hikaye kitabı. Aa, hikaye.
Oo Deniz, gel bakalım Deniz. Deniz bize konuk geliyor.
Hikaye kitabı. Hikaye, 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 hikaye.
Neredesin Deniz? Olamaz, yine tabakların başına gitti. <laughs> Hemen onları kıracaksın.
Anne.
Şuradan bir merhaba diyelim. <laughs> Sümüklü seni. Seni sümüklü.
Bu birinci kitap. Baybars'ın Ejderha Macerası.
Evet.
Bu ikinci kitap.
Mira Baybars'ın hikayelerini çok seviyor. Ben de kalan e, seriden kalanları almıştım ona.
Baybars'ın suda suda macerası.
Havuzda define avı, avı ve dikkat, bu müzede ejderha var. Evet. Mira ne çok hediyem varmış ya.
Şimdi bunu açmak istiyorum. Şimdi bunu açmak istiyorum.
Bitmiyorlardı.
Şimdi bunu ben açacağım, ben açacağım.
Aç bakalım, şunu şöyle koyalım.
Aa!
Evet. İşte beklediğimiz an.
Bu senin.
<laughs> Mira bu ne?
Çok güzel.
Bunu kendime hediye aldım ben arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Barbie'nin ekstra serisinden. Şaka yapıyorum. Tabii ki de Mira'ya aldım ama Mira diğer bir tane daha ekstra almıştık ona.
Arkadaşlar bir şey göstereyim.
Oradan göster ama anneciğim.
Bir şey diyeceğim. Bu arada benimki de bu.
Evet, onun siyah.
Bu. Köpekli olan. Bu da domuz. Galiba domuz unicornu.
Bundan vardı onda. Sonra dedim ki o zaman ben de bunu istiyorum kendime. Bunu aldım. Beraber oynarız değil mi anne? Dedi bana. <laughs> Sonra ona hediye ediyorum ben de bunu. Buyur senin. Bunun açılımını da sonra yaparız. Şimdi bu kadar bekletmeyelim.
Bir şey diyeceğim. Onu açarız sonra değiştiririz. Benim ilk önce ben kendi Barbie'mle oynarım. Sonra sen kendi sen de kendi Barbie'nle. Sonra ben senin Barbie'nle oynarım. Sen benim Barbie'nle.
Evet, hadi bakalım.
Aa, maymun oynuyor.
Ve bir kutu oyunu. Mira kutu oyunlarını çok seviyor.
Ma maymun, maymun.
Beraber oynamaktan hoşlanıyoruz.
Maymun, maymun.
Ve bu bir haylaz maymun.
Maymun, maymun.
Bunu da çok merak ediyorum. Nasıl bir güzel mi diye.
Anne, bundan devam evinde de var. O, o da korsanlısı var onda.
Korsanlı'ya da bakmıştım. Sonra bunu daha çok severiz diye düşündüm. Bunu aldım. Bununla da bir gün oynarız arkadaşlar.
İyi, çok sevdim. Bakayım nasıl? Muzları şu deliklere sokuyorsun, sonra maymun pat oradan deliğinden çıkıyor. <laughs>
Evet, o kaybediyor galiba. Sonra şöyle gösterelim.
Onu delikten çıkarsan kaybediyor.
Hı hı. Bu koca kutuda ne varmış bakalım.
Hmm, ben de. <laughs> Duramıyorum. Sabit duramıyorum.
Oo, yine bir kutu daha çıktı.
Oo, bu poşeti.
Hadi. Bir dakika. Aa! Oo, denize.
Çıngır çıngır ses geliyor.
Bu denize, bu denize, bu denize.
Göster bakalım.
Oo. Ve bayağı da ağırmış ha. Abi.
Evet.
Bu bayağı da.
Evet, Deniz'e yine bir el becerisini geliştirmesi için oyuncak.
Hmm. <laughs> Çok güzel.
Evet, Deniz'e çok az hediye geldi ya. Ama bu haylaz maymun oyunu e, hem Deniz'in hem Mira'nın da ikisi birlikte oynasınlar diye almıştık. Ve son hediyemize geldik. Bakalım son hediyemizde ne var?
<laughs> Orada ben arkadaşlar o ayakkabıyı hiç bilmiyorum. Ayakkabıyı hiç bilmiyorum yani. <laughs> Ayakkabıyı hiç görmedim. O babam hediyesi biz kez. Aa, güzel bir şey çıktı, bir şey çıktı. Bu ne? E bu ne?
Bu da sana sürpriz. Bundan da hiç haberin yoktu.
E bu ne?
Ben de bu oyunu çok merak ediyordum ve çok seviyordum. Hep birlikte oynarız diye aldım. Tahmin etme oyunu. Bunu biliyor musun?
Nasıl? Hayır.
Bunun içinde işte böyle şeyleri var. Ee, insanlar ama farklı özellikle. Mesela bir kimisi yeşil şapka takmış, kimisi beyaz saçlı ve siyahi renkte, e, kimisi turuncu renkte falan. Böyle sen içinden bunlardan bir tanesini aklında tutuyorsun kendin olarak. Sonra biz tahmin etmeye çalışıyoruz. Sarı saçlı mı diyoruz sana. Sen hayır sarı saçlı değilse sarı saçlı olan insanların kafalarını yere indiriyoruz. Tahmin ediyoruz, sonra sorular soruyoruz. İşte yeşil şapkalı mı? Hayır, kapatıyoruz. En son kim kalıyorsa o senin tahmin ettiğin kişi mi? Bakıyoruz doğru mu çıkıyor. Bence eğlenceli bir oyun. Bunu bu akşam oynarız. Ne dersin?
Anlamadım.
<laughs> Oynarken anlarsın. Evet arkadaşlar. İki kişilik bir oyun. altı yaş ve üzeriymiş ama e, Mira bence bunu oynayabilir diye düşünüyorum.
Ben altı yaşındayım.
Yani altı yaşına geldi sayılır.
altı yaşındayım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları koyalım bakalım. Burası Deniz'in oyuncakları. Kutu oyununu da Deniz'e koyalım bari. Bir tane bu kutu senin olsun. Bu da Deniz'in olsun.
Patladım.
Kitaplar.
Ayakkabı.
Tabağımız.
Pabuçlar.
Ve popitlerimiz. Şöyle bunu da ortaya koyalım. Evet. Mira bu sene yılbaşından çok karlı çıktı galiba. Bir sürü hediyesi oldu.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.